İyi günler gençler. Bugünkü dersimizde size dalgalarla ilgili temel bilgileri vermeye çalışacağım. Bu bilgileri genel olarak bilirseniz gayet güzel olur. Dalga bir kuvvet etkisiyle yüzeyin veya bir ortamın titreşmesidir. Dalgalar katı, sıvı ve gaz ortamlarda da oluşabilirler veya bir ortamın olmasına da gerek olmayabilir. Dalgalar oluştukları ortamlara göre veya onu oluşturan kuvvete göre de belirli bölmelere ayrılırlar. Dalga oluşumunu biz kuvvet ve dalganın yayılma doğrultusuna bakarak iki şekilde inceleyebiliyoruz. Dalgalar enine dalga ve boyuna dalga olmak üzere iki şekilde incelenir gençler. Enine dalga, kuvvet ile dalganın yayılma doğrultuları birbirlerine dik doğrultuda olmalıdır. Solda şekilde olduğu gibi dalgayı oluşturan kuvvet ile dalganın yayılma doğrultusu birbirlerine bu durumda diktir. Örneğin suya bir havadan taş bıraktığınızda bıraktığınız taşı bir kuvvet olarak değerlendirin ve buna dik oluşan su üzerindeki dalgalarda yayılma doğrultusudur. Bu dalgalar enine dalgadır diye ifade edebiliriz. Boyuna dalgalarda ise kuvvet ile dalganın yayılma doğrultusu birbirlerine paraleldirler. Bir yayın örneğin ucundan uyguladığınız aynı doğrultudaki kuvvet ve yayılma doğrultusunun birlikte hareket ederek bir dalga oluşturması boyuna dalgalardır diye ifade edilir gençler. Bu oluşan dalgaları da biz ortamlarına göre biraz evvel söylediğimiz gibi iki şekilde inceliyoruz. Elektromanyetik dalgalar ve mekanik dalgalar. Elektromanyetik dalgalar ortama ihtiyaç duymadan oluşturulmuş dalgalardır. Örneğin ışık dalgası bir elektromanyetik dalgadır. Güneşten dünyamıza gelen ışığın ortam olmadan boşlukta yayılması buna güzel bir örnektir.
İkinci dalga şekli mekanik dalgalar. Ortama gerek duyulan dalgalardır. Yani oluşması için bir ortam oluşması gerekir. Bu dalgaları biz su, yay, deprem ve ses dalgaları olarak inceleyebiliriz. Su, yay ve deprem dalgaları enine ve boyuna dalgalar olarak oluşturulabilir iken ses dalgası boyuna dalgadır. Ses dalgasının oluşması için biliyorsunuz hava ortamına ihtiyaç vardır. Aynı şekilde su, yay ve deprem dalgaları katı, sıvı ve gaz ortamlarda oluşan dalga çeşitleridir ve bu ortamlarda oluşmak zorundadırlar diye ifade edebiliyorduk. Dalgaların genel olarak bu özelliklerini iyi bilmenizde fayda var gençler.